Merhaba sevgili çocuklar. Bir videoda daha birlikteyiz. Dersimiz matematik. Sizlerle soru çözümü yapacağız. Bu videodaki soru çözümümüzde geometrik cisimler, geometrik şekiller, açı, doğru parçası, simetri ve nokta konuları ile ilgili soru çözümü yapacağız. Yine tavsiyem videoyu durdurarak izliyoruz. Önce kendimiz çözüyoruz. Sonra videodaki çözümle karşılaştırıyoruz. Buna alıştığınızı düşünüyorum. İsterseniz hemen şimdi başlayalım. İlk sorumuz geometrik cisimler ile ilgili. Hangisinin yüz sayısı en fazladır? Hemen hatırlayalım. Dikdörtgenler prizmasının 1, 2, 3, 4, 5 yüzü vardı. Kare prizmanın 6 yüzü vardı. Silindirin 1, 2 ve bir de eğik yüzü vardı. 3 yüzü vardı. Yüz sayısı en fazla olan buradaki duruma göre kare prizma. Doğru seçenek B. İkinci sorumuza bakıyoruz. Bir geometrik cisim sorusu daha var karşımızda. Hangisi yukarıdaki geometrik cisimlerin ortak özelliğidir? Nedir bu geometrik cisimler? Bir dikdörtgenler prizması var. Bir kare prizma var ama sanki dikdörtgenler prizması gibi de duruyor ama kare prizma diyelim. Bir kare prizma var. Bir küpümüz var. Şimdi bunların ortak özelliği hangisidir? Ona bakacağız. 6 yüzü var. Evet, hepsinin 6 yüzü var. Bu bir ortak özellik. Tüm yüzleri dikdörtgensel bölgedir. Hayır değildir. Karenin bütün yüzleri dikdörtgensel bölge değildir. Pardon, küpün bütün yüzleri dikdörtgensel bölge değildir. Ki kare prizmanın da bütün yüzleri dikdörtgensel bölge değildir. İki yüzü karesel bölgedir. O yüzden bu ortak özellik değil. Tüm yüzleri karesel bölgelidir. Küpün bütün yüzü karesel bölgedir. Evet, ancak dikdörtgenler prizmasının ve kare prizmasının karesel bölge olmayan yüzleri var ki zaten dikdörtgenler prizmasının bütün yüzleri dikdörtgensel bölgelerden oluşmakta. O yüzden bu da değil. Altı yüzü, hepsinin altı yüzünün olduğu ifadesi doğrudur. Doğru seçenek A seçeneği.
Üçüncü sorumuz da yine geometrik cisimlerle ilgili. Hangi geometrik cisim renklendirmeye göre hatalıdır? Yukarıda bir renklendirme verilmiş. Ayrıtı mavi ile göstermiş, köşeyi pembe ile göstermiş, yüzü de sarı ile göstermiş. Bu durumda hatalı bir gösterim var demek oluyor. Küpe bakalım. Bir küpümüz var A seçeneğinde. Küpte hatalı bir gösterim yok. B'ye bakıyoruz. B seçeneği bir üçgen prizma. Üçgen prizmada da bir hatalı gösterim yok. C seçeneğine bakıyoruz. Bir koni var. Konide yüzü sarıyla göstermiş. Ayrıtları maviyle göstermiş. Ancak koninin eğri yüzünde ayrıt bulunmaz. Ve koninin buradaki tepe noktası köşe değildir. İşte konideki hatalar bunlar. O nedenle hatalı olan şekil C seçeneği. Dördüncü sorumuzdayız. Yine bir geometrik cisimler sorusu. Üçgen prizmanın yüzleri aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Önceki videolarımızdan da hatırlarsanız üçgen prizmanın açılmış şeklini, kaç tane yüzü olduğunu, yüzlerinin hangi şekillerden oluştuğunu size anlatmıştım. Üçgen prizmada iki tane üçgensel bölgeden oluşan yüz vardı. Prizma olduğu için geri kalan 3 yüzü de 3 tane dikdörtgensel bölgeden oluşmaktaydı. Bu duruma göre B seçeneğindeki gösteriş, yüzleriyle ilgili gösteriş doğrudur. 2 tane üçgensel bölge, 3 tane de dikdörtgensel bölgeden oluşan toplam 5 yüzü var. B seçeneği doğru. Beşinci sorumuzdayız ve yine bir geometrik cisimler sorusu. Yukarıda yüzleri verilen geometrik cisimlerin çeşitleri hangi seçenekte doğru verilmiştir? Burada bir kare prizma verilmiş ve kalp sembolü ile ifade edilmiş. Mavi olan bu küptür ve bir daire sembolü ile ifade edilmiş. Pembe olarak verilen geometrik cismimizde dikdörtgenler prizmasıdır ve yıldız sembolü ile işaret edilmiştir. Peki bu durumda doğru seçenek adları hangi doğru seçenekte doğru bir biçimde verilmiştir? Bakalım. Kalp Kare prizma idi. Kalp kare prizma olan iki seçeneğim var. O yüzden A'yı direkt eliyorum. Daire küp idi. Daire küp olan bu var. Evet, bu da doğru. Yıldız dikdörtgenler prizması idi. Yıldız dikdörtgenler prizması. Bu da doğru. O zaman hepsi doğru olduğuna göre doğru seçenek C'dir. Bir geometrik şekiller sorusu var 6. sorumuzda. Hangi noktalar birleştirilirse, bu aynı zamanda bir de nokta sorusu. Hangi noktalar birleştirilirse kare oluşur. Yani iki bilgiyi birden kullanıyoruz. Böyle bir soru yaptığımızı, daha önceki videolarda böyle bir soru yaptığımızı hatırlıyorum yine. G ve F noktasını birleştirirsem, F ve D noktalarını birleştirirsem, D ve B noktalarını birleştirirsem, B ve G noktalarını birleştirirsem bir kare oluştururum. Hangi kareyi oluştururum? G, F, D, B karesini oluştururum. Peki bu kare hangi seçenekte verilmiş? A seçeneğinde verilmiş. Doğru seçenek A. G, F, D, B karesi. Yedinci sorum bir açı sorusu. Önce açıyı bir hatırlayalım. Aynı noktadan çıkan iki ışın arasındaki uzaklık, mesafe, aralık açıydı. Yandaki şekilde kaç tane açı vardır? Açı olabilmesi için ışınlar çıkması gerekiyor bir noktadan ve bu ışınlar dümdüz, dümdüz gidiyor. Yani bir noktadan çıkan ışın böyle bir eğrilik takip etmiyor. O yüzden bu kol ve bacaklardaki özellikle eğrilikle oluşan açı gibi görünen yerleri açı kabul etmiyorum. Önce şuradan başlayalım. Kaç tane açı var? 1, 2, burası dikmiş gibi duruyor ama değil. Biraz bir hafif eğrilik var. 2 oldu. Bu 3, bu 4, burası 5, burası 6. Şurası ayak kısmında oluşan 7, şurası 8. Şu bilek gibi görünen ama eğri devam eden yerler açı değil. Demek ki kaç tane açı saydım? Kaç açısı var? 8 açısı var. Doğru seçenek A.
8. sorum doğru parçası modeli. Hemen bakalım. Aşağıdaki harflerin hangisinde dikey ve eğik doğru parçaları bir arada kullanılmamıştır? Dikey ve eğik olanın bir arada kullanılmadığını arayacağım. B seçeneğinde dikey var, eğikler var. Bir arada kullanılmış maalesef değil. C seçeneğinde eğikler var ve dik var. Bir arada kullanılmış maalesef değil. Ancak A seçeneğinde dik var, yatay var ama eğik yok. Bu durumda doğru seçenek A seçeneğidir. Simetri sorusu 9. sorum. Bakalım dikdörtgenin hangi simetri doğrusu, dikdörtgenin simetri doğrusu hangi seçenekte doğru verilmiştir? Simetriyi anlatırken size dikdörtgenin simetri doğrularından bahsetmiştim hatırlıyorsanız. Hatta burada işte dikdörtgenin iki tane simetri doğrusu vardı. İkisi de kenarlardan, bir tanesi uzun kenarlardan iki eşit parçaya bölüyordu. Diğeri kısa kenarlardan iki eşit parçaya bölüyordu. Köşeden köşeye olduğunda simetri doğrusunun her iki tarafında da oluşan parçaların birbirini tam eşit yansıtmadığını, birbirine tam eşit olmadığını, ayna görüntüsü olarak birbirine eşit olmadığını söylemiştik. Şöyle yaptığımızda gördüğünüz gibi yukarıya doğru gidiyor gibi görünüyor. Oysa ki tam da karşısında oluşup dikdörtgeni tamamlaması gerekiyor. Bu böyle çizdiğimizde, köşeden köşeye çizdiğimizde şöyle yapıyoruz. Köşeye denk getirelim. Evet. Köşeden köşeye denk getirdiğimizde gördüğünüz gibi bir uçak gibi oluyor. Uçak kağıttan uçak yapar gibi oluyor. Böyle olmaması gerekiyor. Dikdörtgeni tamamlaması gerekiyor. O yüzden böyle bir simetri doğrusu olmadığını, olamayacağını söylemiştik. Burada da hemen gösterelim. İşte burada simetri doğrusu maalesef bu şekilde değil. Bu şekilde de değil. B seçeneği de yanlış.
B seçeneği de dikdörtgenin simetri doğrusu değil. Biraz önce de gösterdiğimiz gibi bir tanesi kısa kenarlardan tam ortadan ikiye bölüyor. Diğeri de uzun kenarlardan tam ortadan ikiye bölüyor. Simetri doğrusu. İki simetri doğrusu var. Bu şekildeki iki gösterim dışındakiler doğru simetri doğruları değil dikdörtgen için. O nedenle C seçeneği doğru çizilmiş bir simetri doğrusudur. 10. sorumuz yine bir simetri sorusu. Yukarıdaki harflerden sadece simetri doğrusu çizilebilenler kullanılarak hangi sözcük yazılabilir? Size simetriyi anlatırken daha önce demiştim ki bazı harflerimiz, bazı büyük harflerimiz simetriktir. Simetri doğrusu çizilebilir. Şimdi bunlar arasında, bu verilen harfler arasında simetri doğrusu çizilebilenleri belirleyelim. Simetri doğrusu çizilebilenlerle kullanılan bir sözcük arayacağım çünkü. O nedenle öncelikle simetri doğrusu çizilebilenleri belirleyeceğim. A'nın simetri doğrusu çizilebilir. B'nin de simetri doğrusu çizilebilir. L'nin çizilemez. T'nin simetri doğrusu çizilebilir. M'nin simetri doğrusu çizilebilir. E'nin simetri doğrusu çizilebilir ve K'nin simetri doğrusu çizilebilir. Gördüğümüz gibi sadece L'nin simetri doğrusu çizilemiyor. Sadece L'nin simetri doğrusu çizilemiyor. İçinde L olanları direkt elemem gerekiyor. A'yı ve B'yi içinde L olduğu için direkt eledim. Bana ne kaldı? C. C'de meta yazıyor. Harfleri tekrar bir inceleyeyim. Simetri doğrusu çizilebiliyor mu, çizilemiyor mu? M'nin simetri doğrusu çizilebilir. E'nin simetri doğrusu çizilebilir. T'nin simetri doğrusu çizilebilir. A'nın simetri doğrusu çizilebilir. O zaman doğru seçenek C seçeneği. 11. sorudayız sevgili çocuklar. Yine bir simetri sorumuz var. Simetri doğrusu hangisinde yanlış çizilmiştir? B'de 8'in simetri doğrusunu vermiş. Bu doğru çizilmiş. H'nin simetri doğrusu birisi bu, diğeri de bu.
Bunun da simetri doğrusu doğru çizilmiş. Ancak A'nın simetri doğrusu bu şekilde olmamalıydı. A'nın simetri doğrusu şu şekilde olmalıydı. Doğru seçenek A, A'nınki yanlış çizilmiş. Yanlış çizileni arıyorum. Yandaki şeklin simetri doğrusuna göre simetri aşağıdakilerden hangisidir diyor 12. sorumuzda. Yine bir simetri doğrusu var. Hemen simetri aynamla bu şeklin simetrisi hangisidir? Şöyle bir kontrol edelim. Hemen şöyle koyuyorum ki seçeneklerden de hangisi olduğunu görebilelim diye. Görüyoruz burada simetrisini, şeklin simetrisi aynada yansıdığı gibi. O zaman bana simetrisi hangi seçenekte hemen belirliyorum. B değil, C değil, C hiç benzemiyor çünkü. A, bakın A ile aynadaki görüntü birbirinin aynısı. Peki aynam olmadığını düşünelim. Aynayı kaldırıyorum. O zaman şekli ters bir şekilde buraya çizeceğim ya da çizdiğimi düşüneceğim. Gözümün önüne öyle getireceğim. Simetri doğrusuna eşit mesafede şekilleri çizeceğim. O zaman çizdiğimde yine A seçeneğinin doğru olduğunu belirlemiş olacağım. Şöyle bir çizim olması gerekiyor. Şöyle kabaca çiziyorum. Çok vakit almaması için. Şöyle, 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 evet ve şöyle. Doğru seçenek A seçeneği. 13. sorumdayım. 13. sorum bir nokta sorusu. Yandaki doğru üzerindeki noktalardan hangisi yanlış isimlendirilmiştir? Yanlış isimlendirilmiş olan noktayı arayacağım ve direkt buluyorum. 3 numaralı nokta yanlış isimlendirilmiş çünkü noktalar daha önce de söylemiştik videolarımızda büyük harflerle adlandırılırlar. O nedenle küçük harfle adlandırılan nokta yanlış isimlendirilmiş. Doğru seçenek C.
14. sorumda yine noktaların isimlendirmesiyle ilgili. Aşağıdaki noktalardan hangisi doğru isimlendirilmiştir? Bu sefer de doğru isimlendirilmiş olanı soruyor. Noktalar büyük harflerle isimlendirilir. O nedenle C ve A seçenekleri küçük harflerle isimlendirildikleri için yanlıştır. B seçeneği büyük harfle isimlendirildiği için doğrudur. Ve son sorumuz yine bir nokta sorusu ve aynı zamanda geometrik şekiller sorusu. Karenin köşelerini nokta ile göstermek istersek kaç tane nokta kullanırız? Şuraya küçük bir kare çizelim hemen. Evet. Bir karemiz var. Bunun köşelerini nokta ile gösteriyoruz. Kaç tane nokta kullandık? Tabii ki 4. Neden? Çünkü karenin 4 köşesi var. Doğru seçenek A. Evet çocuklar, bir soru çözümümüzün daha sonuna geldik. Umarım sizler için faydalı olmuştur. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek dileğiyle. Sağlıklı kalın, hoşça kalın.